Edirne'de Tıbbi Aromatik ve Bitkileri Çalıştayı gerçekleştirildi.
Recep Başkanım, böyle çeşit çeşit her şeyiyle Seraca'nın kolonyasından görüyorsunuz. Değil mi?
Düzenlenen çalıştayda tıbbi aromatik bitkilerin önemine değinen Canalp, son günlerde gıda fiyatlarında yaşanan artışlar ile ilgili sosyal medyadaki paylaşımlara ilişkin açıklamalarda bulundu. Sosyal medya üzerinde gıda artışları ile ilgili yapılan paylaşımlara dikkat edilmesi gerektiğini söyleyen Canalp, vatandaşları tahrik edebilecek davranışlardan ve mesajlardan uzak durulması gerektiğini dile getirdi.
Türkiye, coğrafi konumu, iklim ve bitki çeşitliliği, tarımsal potansiyeli, geniş yüzölçümü sayesinde tıbbi ve aromatik bitkiler ticaretinde önde gelen ülkelerden biridir. Ülkemizde afyon alkaloidleri ve gül yağı dışında genellikle ham drog ihracatı yapılmakta, etkili maddeleri ise ithalat yoluyla sağlanmaktadır.
Son zamanlarda güzel gelişmeler oluyor. Ürün çeşitliliğimiz giderek artıyor. Bu da bizleri sevindiriyor. Gerçekten öyle. Dolayısıyla her türlü ürünü biz ilimizde, ilimiz topraklarında yetiştirebiliriz. Yani bu da bize böyle bir avantaj kazandırıyor açıkçası. Baktığınız zaman Hamzabeyli'de kar yağıyor, Keşan'da güneş ve Edirne'de güneş var.
Biz de Türkiye olarak kendi ekonomik performansımızı en üst düzeye çıkartabilecek şekilde kaynaklarımızı da bu alanlara seferber ediyoruz. Tarım aynı zamanda milli gelirin bir unsurudur. Tarım aynı zamanda milli gücün de bir unsurudur. Ve tarım aynı zamanda çok stratejik de bir alandır. Talep kanunu şunu söyler, arz talep kanunudur daha doğrusu. Eğer bir ürünün arzı azalırsa fiyatı yükselir. Basit şekilde, gene aynı şekilde eğer bir ürüne olan talep artarsa fiyat yine yükselir. Hele hele ürünün arzı azalıp da talebi de artarsa fiyat çok daha hızlı şekilde yükselir, çok daha fazla şekilde yükselir. Her ürünün bu şekildeki arz talep kanununa karşı esnekliği, göstereceği reaksiyon farklı farklıdır. Söz konusu olan gıda ürünleri olduğu zaman fiyattaki reaksiyon çok daha hızlı olabilmektedir. Çok daha yüksek olabilmektedir. Geçen 2 on yıllık süre boyunca bütün dünyada gıda ürünlerinin fiyatı nispi olarak diğer ürünlerin fiyatına göre çok daha hızlı şekilde artmıştır. Şöyle hayal edin kendinizi. Bir yoldan yürümeye başlayacaksınız.
Bu bazen tünel şeklinde olacak. Sağınızda solunuzda her birisinden 100 tane ayrı bitkiyi kokusunu ciğerlerinize çeke çeke yürüyeceksiniz. Ve 250 metrelik bir yolu yürüdüğünüz zaman bu bitkilerin hepsinin kokusuyla beraber kokusunu almış olacaksınız. Bu kendiliğinden aklımıza gelen bir projeydi. Ve hani desem ki ölmeden önce hayatınızda yapmasınız gereken şeyler listesi yapsanız, ben tahmin ediyorum bir süre sonra insanlar bunu da diyecek. Ölmeden önce mutlaka Edirne'deki şu koku tüneline bir girelim. Bu kadar güzel bitki kokusunun nasıl olduğunu yaşayalım, görelim diyecek insanların da olabileceğini hepimiz de inşallah da göreceğiz. Ve inşallah da Mayıs sonu, Haziran gibi de o ekmiş olduğumuz bitkiler de inşallah yeşerdiği zaman da bu projenin de çıktılarını hep beraberce burada bulunan Hazirun'la beraber de görme imkanımız da olacak.